Ve iz'i'tezeltumuhum ve ma ya'budun illallah. İçlerinden biri şöyle dedi: madem ki siz onlardan ve Allah'tan başka taptıkları şeylerden ayrıldınız. Fe'evû ilel kehfi, o halde mağaraya sığının ki yanşur lakum rabbukum min rahmetihi, Rabbiniz size rahmetinden bir parça yaysın, rızkınızı açıp bollaştırsın. Ve yuheyyi lekum min emrikum mirfaka, ve şu işinizden size yararlı bir şey hazırlasın. Ve taraşşemse, güneşi görürsün. İzâ tala'at tezaveru an kehfihim zâtel yemin, doğduğu zaman mağaralarından sağa doğru eğiliyor. Ve izâ garabat, battığı zaman da takrizuhum zâte şimal, sola doğru onları makaslayıp geçiyor. Hiçbir halde onların üzerine düşüp kendilerini rahatsız etmiyor. Ve hum fi fecvetin minhu, ve onlar mağaranın geniş bir dehlizi içindedirler. Zalike min ayatillah, bu durum Allah'ın ayetlerindendir. Men yehdillah, Allah kimi doğru yola iletirse fehuvel muhted, o yolu bulmuştur. Ve men yudlil, kimi de sapkınlıkta bırakırsa felen tecide lehu veliyen murşida, artık onun için yol gösteren bir dost bulamazsın.